Allahu Azimüşşan iki milleti, ben ırkçı değilim. Elhamdülillah benim inandığım nizam İslam dünya nizamıdır. Ama ırk bir realitedir. Belli ölçüde o realiteye itibar etmek dine aykırı değildir. Nasıl ki senin anan baban namuslu, şerefli bir insansa onunla iftihar etmen hata değildir. Aynen milletin de geçmişiyle, faziletleriyle, başarılarıyla övünebilirsin. Faziletin et ve kemikten, kandan geldiğini iddia etmek İslam'ın reddettiği bir şeydir. Yoksa bir toplum, Allah ya eyyühen nâsü innâ halaknâküm min zekerin ve ünsa, ey insanlar sizin hepinizi bir erkekle bir dişiden meydana getirdik. Ve cealnâküm şuûben ve kabaile, sizi şubeler, kavimler, kabileler haline getirdik. Demek ki bu realiteyi kabul ediyor din. Devam ediyor. İnne ekremeküm indallahi, sizin Allah katında en makbulünüz etkâküm, takvada ileri olandır. Ahlakıyla, inancıyla, faziletiyle üstünlük. Şerefül insan bil iman. Peygamber de buyuruyor ki insanın şerefi iman iledir. La bil mal ve la bin nesep. Malla veya neseple değildir. Ama sen milletinin faziletiyle, ailenin faziletiyle övünebildiğin gibi milletin faziletiyle de övünürsün. İslam'la mizan etmek şartıyla. Ben her zaman söylüyorum. Yükselmede de rekor bizde, alçalmada da rekor bizde. Kemalist hareketler, darbeler, Afrika'nın Hotanta vahşileri içinde olsaydı millet isyan ederdi. Bizim içimizden bir Kürt'ten başkası isyan etmedi. Şeyh Said rahmetullahi aleyhim. Herkes boyun eğdi. Alçalmada da rekor bizde. Sen bir milletin hayatını, mematını yüzde yüz bir eldiveni, bir çorabı ters yüz eder gibi değiştireceksin. Bir şey olmayacak. Kimsenin kılı kıpırdamayacak. Bunu niye söylüyorum? İki milleti kader perspektifinden bakarak vazifelendirilmiş, ilahi bir surette vazifelendirilmiş görüyorum. Bunların biri Türklerdir, biri Araplardır. Nedir bu vazife?
Arapları Allahu Azimüşşan irade-i ilahiyesini Arapça göndermeyi murad ettiğinden ilmi ezelisiyle Kur'an'ın nüzulünden binlerce yıl evvelinden Arap milletine bir belagat, fesahat, talakat, edebiyat temayülü verdi. Bunlar panayırlarda yarıştılar. Ben daha güzel hitabede bulunurum, ben daha güzel şiir söylerim, ben daha hikmetli söz söylerim diye. <coughs> Bu faaliyet Arap dilinin irade-i ilahiyeyi istiab edebilir, içine alabilir. Bir zenginlik kazanması için asırlar süren bir antrenmanmış. Çünkü ilmi ilahide olmuş ve olacak farkı yoktur. Allah katında zaman yoktur. Asırlar evvelinden onları bu antrenmana sokmuş. Ve Arapça o hale gelmiş ki Kur'an ifadesiyle وَلَا radbin وَلَا yabisin illa fi kitabin mübin. Kainatta yaş kuru ne varsa hakkı batıldan ayırt etmek için mübin olan bu kitapta mevcuttur. Bir kanun, fizik kanunu söylesen, bütün sular normal basınç altında yüz derece hararette buharlaşır desen, bu kainattaki bütün sulara şamildir. Kur'an'ın öyle ayetleri vardır ki bu bahse girersek bitmez Kur'an'ın fesahati, icazı hakkında. Sen onu bir veçile telakki edersin. Ama kainatta olmuş olacak her şey onun umumi hükümleri içindedir. Bu icaz, bu dilin mükemmelliğinden vücuda gelmiş. Bu mükemmellikte Arap milletinin asırlarca belagat, fesahat, edebiyat, talakat antrenmanıyla olmuştur. Türk milleti de İslam'dan evvel. Bakın her milletin tarihinde semavi bir dine intisap etmeden evvel putlar vardır. Afrika vahşilerinin bile putları bulunuyor, çıkıyor, totemleri. British Museum doludur bunlarla. Türk milletinin putu yok. Putu yok. Mücerret bir Allah mefhumu var. Yer tanrı, gök tanrı.
Bizim ecdadımızın İslam'dan evvelki hayatında hiçbir arkeolog put mahiyetinde, sanem mahiyetinde bir eşya bulamamıştır. Yok. Bir diğeri de cengin, cidalin, kavganın antrenmanını yapmışlar. Atilla'yı düşün. Atilla Karakurum'dan, Orta Asya'dan kalkıyor, Roma'yı fethe gidiyor at sırtında. Bugünkü nesiller arabayla bu mesafeye gidemezler. At sırtında. Bu ne? Bu bir cengaverlik tavrı. Çin'i istila ediyor. Çin'de Türk hanedanı hükümdar ilan oluyor. Asırlar var Çin tarihinde. Çin bizim milletimizden o kadar bizar olmuş ki üç bin kilometre buradan Almanya'ya kadar. üç bin bile tutmaz. üç bin kilometre vatanının şimaline altı metre genişliğinde bir sur inşa ediyor. Nazar dikkatinizi celbederim. Aydan dünyanın fotoğrafı çekildiği zaman dünyadaki beşeri eserlerden tek o fotoğrafta görülen Çin Seddi'dir. Demek ki en büyük beşeri eser Çin Seddi. Dünya yüzünde. Bunu biz yapmadık Çin'den kendimizi korumak için. Bunu Çin yaptı bizim ecdadımızdan kendini korumak için. Bu da bizim cengaverliğimizi gösteriyor. Demek ki Allah Arap milletini Kur'an'ın Arapça inmez murad-ı ilahiyesine hazırlık olmak üzere lisan antrenmanına soktu. Bizi de cihat antrenmanına soktu. İslam'dan evvel tahakküm arzusuyla ben hükmedeceğim, ben baş olacağım, ben, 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 ben diye yürüyen bir millet Allah'ın dini galip gelecek diye o enerjiyi kullanır hale geldi. Bizi de cihada hazırladı. İslam tarihinin bin dört yüz senesinin en az bin iki yüz senesi bizim liderliğimizde geçmiştir. Abbasilerin bile orduları Türktür. Halife Mutasım tamamen ordusunu Türklerden kurmuş. Irak'ta daha garibini size söyleyeyim. Bu cengaver insanlar şehvetli Arap kadınlarıyla evlenirse cengaverlikleri bozulur diye Türklerin ikameti için Samarra şehrini kurmuştur. Bugün Irak'taki Samarra şehri Abbasi ordusunda vazifeli Türklerin oturduğu yerdi. Bu maksatla kurulmuştur.
bin iki yüz sene onun için. Zaten Selçuklu ve Osmanlı bin seneyi toplar. Kimse kimseye liderliği bahşetmez, hediye etmez. Bu güçle alınır. Liyakatle devam ettirilir. Böyle de olmuştur. Bugün Orta Doğu'da ne sıkıntı varsa, Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de, Yemen'de, şurada burada, hepsi başsızlık belasıdır. Çünkü biz alem İslam'a baş olmaktan vazgeçirildik. Bakın vazgeçtik demiyoruz. Bizim namımıza hareket eden adamlar, milli irade namına hareket eden adamlar Osmanlı'yı yıktılar, hilafeti ilga ettiler ve Türkiye'nin Avrupa karşısında İslam'ı dava eden, farklı bir dünya görüşünü dava eden bir millet olarak devamını engelleyecek inkılapları yaptılar. Milletin yüzü Kabe'ye dönükken bu yüzü Hollywood'a çevirdiler. Cebren, asarak keserek, cebren.